İki efsane karşı karşıya. Mükemmel bir mücadele. Nezhmetdinov E dört ile başlıyor. Tal'in yanıtı tabii ki C beş. Tahtada dengesizlik oluşturan ve çok önemli karşı şanslar veren Sicilya savunması. At F üç, D altı. Biraz sonra atını F altı karesinden geliştirdiğinde artık E beş ile at rahatsız edilemeyecek. D dört. Hızlı bir taş gelişimini hazırlayan, merkezi hemen açmaya çalışan, dolayısıyla daha taktiksel pozisyonlara ulaştırabilen açık varyant. C alır D dört. Tabii ki Tal de bu değişimi seve seve yapıyor. Ne de olsa merkezde ikiye bir piyon üstünlüğü var. Ayrıca yarı açık C hattına da sahip olabilir. Buna karşılık Nezhmetdinov at alır D dörtten sonra daha açılış bölümünde atını çok güçlü merkezi bir kareye yerleştirmeyi başardı. Kendisinin bir alan avantajı var. Ayrıca rakibine oranla çok daha rahat ve hızlı bir taş gelişimi uygulayabilir. Ve tabii ki açılan D hattında da sürekli oyun boyunca bir baskısı söz konusu olacaktır. At alır D dörtten sonra at F altı, at C üç ve E altı ile birlikte Tal'in tercihi Scheveningen varyantı. Oldukça mütevazi fakat çok önemli beşinci yataydaki merkez karelerinin kontrolünü sağlayan bir devam yolu. Arkadaşlar, bu devam yolu sizlere önemli bir esneklik tanır. Yani ileride E beşte sürebilirsiniz ya da hayaliniz olan D beş sürüşünü de uygun şartlar altında gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle Sicilya savunması oynuyorsanız şu avantajınızı unutmayın. Rakibinizden merkezde bir piyon olarak sayısal fazlalığınız bulunmakta. Yani gelecekte D beş yaparak rakibinizin elindeki ona alan üstünlüğü tanıyan E dört piyonunu değişmeyi başarabilirseniz sizin elinizde halen merkezde bir piyonunuz olur ve böylece güzel bir alan avantajına sahip olabilirsiniz. Evet, Scheveningen varyantı oldukça sağlam bir devam yolu, ancak şöyle bir durum var, rakibi de henüz çok rahatsız etmiyor. Pekala, E altı hamlesinden sonra Burada arkadaşlar yapılan E altı sürüşü bu filin G dört karesine bakmasını engellediği için burada genellikle şah kanadından hemen bir hücum başlatmak adına G dört piyon sürüşüyle devam edilir. Keres atak. Fikir oldukça açık. Yani çok açık sözlü bir varyant. Hemen atı rahatsız edebilir ve şah kanadından hızlıca bir hücum başlatabilir. Fakat E altıya karşı Nezhmetdinov'un tercihi daha sakin fil E iki olmuş. Kendisi basitçe gelişimini sürdürmek istiyor. Fil E ikiden sonra Tal atını D yedi karesinden geliştirmeyi tercih etmiş. Bu devam yollarında genellikle atın daha doğal C altı yerine D yedi karesinden geliştirildiğini görürüz. Bunun önemli sebepleri ve faydaları var. Öncelikle vezir kanadı fili gelecekte B yedi karesinden geliştirildiğinde bu filin önünü bir at kapatmamış olacak ve tabii ki C dikeyi de aynı şekillerde açık bırakılmış durumda. Bununla birlikte D yedi karesindeki at çok büyük bir öneme sahip olan merkez E beş karesini kontrol ediyor ve oyunda da görecek olduğumuz gibi C beş karesinden rakibinin merkezine güzel bir baskı oluşturabilir. En son at B D yediye karşı. Burada kısaca şunu söyleyelim. Evet, D altı karesinde bir zayıflığınız bulunmakta. Ve bu noktada at B beş biraz aceleci bir yaklaşım olurdu, zarar vermekten uzak bir hamle. Çünkü rakip bunu at C beş ile karşıladığı gibi merkez E dört piyonuna karşı saldırı yapar ve biraz sonra sizin atınızı oradan uzaklaştırabilir. Burada arkadaşlar bu sebeple Nezhmetdinov bu şekilde acele etmiyor ve kısa rok ile şah kanadı gelişimini tamamlamış oldu. Ve burada Mikhail Tal'ın tercihi A altı. Böylece Najdorf ve Scheveningen karışımı bir varyant oluşmuş oldu. Tabii ki Sicilya savunmasında A altı hamlesi hemen hemen bütün devam yollarında karşılaştığımız bir tercihtir. İlk olarak evet, az önce belki at B beş çok tehlikeli gözükmüyordu fakat ömür boyu bu endişeyle yaşanamaz. Bir noktada önemli problemler oluşturabilecek, yani D altı geri kalmış piyona baskıyı arttırabilecek bu hamleyi engellediği gibi vezir kanadından alan kazanan, dolayısıyla rakip atı istemeye ve merkeze baskı yapmaya kadar uzanan piyon sürüşlerini destekliyor ve tabii ki vezir filini de uzun çaprazdan B yedi karesinden merkeze baskı yapacak şekilde geliştirebilir. Birçok fonksiyonu var. Ve buradan Miguel Najdorf'a selam olsun. En son A altıya karşı.
Nezhmetdinov F dört hamlesiyle merkezden ve şah kanadından alan üstünlüğünü arttırarak devam etmiş. Arkadaşlar, bu yan yana duran mobil piyonlar gerçekten ilerlediği, uyum bir içerisinde, uyumlu bir şekilde ilerlediği zaman çok büyük tehlikeler oluşturabilir. Nezhmetdinov ileride belki F beş sürerek, belki de E beş sürerek oyununa devam edecektir. Ve şimdi Mikhail Tal vezir C yedi ile gelişimini sürdürüyor. Ve yine Sicilya savunmasında çok standart bir hamledir vezir C yedi. Öncelikle burada D altı piyonun korunmasını arttırdığı gibi en önemli avantajlardan biri olan yarı açık C dikeyinde baskıyı da sağlıyor ve yine çok önemli olan E beş karesinin denetimini de sağlıyor. Çünkü F altı karesindeki bu arkadaşımızın E beş sürüşüyle rahatsız edilmesini genellikle istemeyiz. Vezir C yedi ve Nezhmetdinov G dört ile aslında Tal'e şu mesajı vermiş. Ben seni mat etmek istiyorum. Evet, bu piyon sürüşünün tercümesi bu olabilir. Şimdi arkadaşlar, karşımızdaki bu pozisyonda iki büyük ustanın da, gerçi Nezhmetdinov büyük usta unvanı alamadı fakat benim gözümde bir büyük ustadır. Burada iki oyuncunun da planlarını anlamaya çalışalım. Şimdi genellikle bizler bu şekilde piyon sürüşleriyle hücum etmeye çok alışığızdır fakat bu ters kanada atılan roklardan sonra gerçekleştirilir. Fakat dikkat edeceğiniz üzere Nezhmetdinov şah kanadına rok attığı halde piyon sürüşlerini yapıyor. Öncelikle bunun size sağladığı bazı avantajlar vardır. Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer şah kanadı yerine Nezhmetdinov vezir kanadına rok atmayı tercih etseydi, rakip de hazırlığını yaptığı vezir kanadından aynı Nezhmetdinov gibi hızlı ve etkili bir şekilde hücum başlatabilirdi. Ayrıca tabii şunu söylemek yerinde olur. Nezhmetdinov şimdi şah kanadı ve merkezden çok daha hızlı ve etkili geliyor. Hücumunu çoktan başlattı. Tal'in aynı şekilde tepki vermesi şu noktada mümkün değil. Ve arkadaşlar vezir kanadına rok planına eğer giderseniz hızlı bir şekilde vezir filiniz ve vezirinizle ilgili bir karar vermeniz gerekiyor ki o tarafa rok atabilirsiniz. Fakat bu stratejide henüz fil ve vezir hakkında acele etmenize gerek yok. Yani esnek yaklaşımlar oluşabilir.
İşin bunlar işin güzel tarafıydı. Fakat bir de sakıncaları var elbette. Nedir onlar? Şah kanadınızın önündeki piyonları sürdüğünüzden dolayı sizin şahınız da çok zayıfladı. Bunu unutmayın. Fakat Mikhail Tal'ın şah kanadında hiçbir piyona dokunmadığını, dolayısıyla o kanadın çok daha güvenli, sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii ki E dört piyonu da hassas bir piyon. Çünkü artık herhangi bir piyon tarafından desteklenemiyor ve olur da bu piyon düşerse, yani merkeziniz rakip tarafından parçalanırsa şahınız da bundan payını alacaktır ve hücum etmek bir yana dursun, savunma yapan tarafta kalabilirsiniz. Böyle bir durum var. Yani iki oyuncunun da çok dikkatli olması gerekiyor. Şimdi G dördün ardından B beş yanıtını vermiş Tal. Eğer burada Nezhmetdinov G beş ile atı isteseydi, Tal atın gidebileceği güzel kareler olmadığı için karşı saldırı yapacaktı B dört ile. İşte Nezhmetdinov bunu engellemek için A üç oynamış ve şimdi G beş tehdidini yineliyor. Fil B yedi, ver bakalım E dört piyonunu. Nezhmetdinov fil F üç ile savunmuş ve at C beş ile bir kez daha piyonu istediğinde vezir E iki. Az önce söylemiştik ya, işte vezir açılıştan bu yana oynamamıştı ve kararını şimdi verdi. E dört piyonunun savunmasına yardımcı olduğu gibi arkadaşlar, bu sadece savunma amaçlı değil, hem G beş hem de bu vezir E beş ile atı isteme fikirlerini destekliyor. İşte Tal bunu engellemek için kendisi E beş sürmüş. Yani bu hamleyi eleştirmek açıkçası çok doğru olmaz. Çünkü rakibinizin E beş sürüşüne izin vermek istemezsiniz. Ancak şöyle bir durum var. Tal açılıştan bu yana birçok piyon hamlesi yaptı ve dolayısıyla gelişimde rakibine oranla ciddi ölçüde geride kaldı. Şah halen merkezde. Nezhmetdinov biraz sonra gelişimini tamamlayabilir. Bu sebeple şah merkezdeyken Tal'in merkezden oynaması, merkezin açılması oldukça tehlikeli olabilir. Şimdi E beşe karşı Nezhmetdinov zayıflayan F beş karesine atını yerleştirmiş. Ve eğer bu at F beş karesinden uzaklaştırılamazsa şah filinin gelişimi de mümkün olamayacaktır. Tal bunu görüyor ve bir piyon hamlesi daha yaparak atı uzaklaştırmak zorunda kalıyor.
Fakat Nezhmetdinov hemen atını geri çekmek yerine F alır E beş ile devam etmiş. Peki neden? Çünkü kendisi az önce söylediğimiz gibi gelişimde rakibine oranla çok daha önde ve Tal'in şahı merkezde olduğu için Nezhmetdinov şunu adı gibi biliyor. Ben oyunu merkezi, dikeyleri, çaprazları açmam gerek. Bu bana avantajlı olur diyor. Bu sebeple F alır E beş yapmış, atı almaya çalışıyor ve dolayısıyla Tal'in rakibine uymaması gerek. Yani mümkün mertebe pozisyonu kapalı tutması gerekiyor ve D alır E beş yapmış. Fakat az önce yapılan F alır E beş alışı şimdi atın H altı karesine yerleşmesini sağladı. Çünkü fil artık bu kareyi kontrol ediyor. Hep ne diyoruz? Atlar kısa menzilli taşlardır, rakip alana yakın olmalıdır. Fakat burada Nezhmetdinov biraz abartmış gözüküyor. Bu atın rakibi kısa rok atmasını engellediğini anlıyoruz. Ve fil alır H altı ile bu atı değişirseniz durum daha da kötü olurdu. Yine rok atamazsınız. Fil çifti Nezhmetdinov'da kalır ve özellikle bu fil rakipsiz fil ve bu kareler oyun boyunca çok zayıf kalırdı. Bu sebeple at H altıya Tal'in sabırlı davranması gerek. At E altı ile oyuna devam etmiş Mikhail Tal. Oldukça güçlü bir hamle. Şimdi at D dört gelmek istiyor olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar, çünkü ver veziri ver fili diyerek gelecek. Evet, bu fil belki piyonlarımız tarafından kısıtlanan bir fil, fakat şöyle önemli bir görevi var. E dört merkez piyonunu savunuyor ve merkezi tutuyor. Bu çok önemli. Bu sebeple Nezhmetdinov fil G iki önlem alıcı hamleyi yapmış ki at D dört tempoyla gelmesin. Ayrıca dikkat edin, açarak ata saldırdı. Ve burada Mikhail Tal fil G yedi ile atını korumuş. Bence burası çok önemli. Burada birçok güçlü oyuncu G beşin cazibesine kapılabilirdi arkadaşlar. Çünkü G beş ilk bakışta çok kuvvetli bir hamle gibi gözüküyor, değil mi? Atı istiyoruz. Eğer at oynarsa F yedi piyonu boşta kalabilir, şah kanadı paramparça olabilir. Fakat benim tahminim şu yönde: Tal rakibinden bu piyon sürüşünü aldığı vakit şimdi fil alır H altı yapacaktı. Peki az öncekine, az öncekiyle farkı nedir? Artık bu alış fil ile yapılamıyor, piyonla yapılmak zorunda. Ve şimdi atını da kaçtıktan sonra Tal artık kısa rok atmaya vakit bulabilir. Evet, kabul ediyorum. Bu piyon sebebiyle yine şah kanadı çok güvenli, konforlu olmayacaktır. Fakat kısa rok atabilmek Tal'in pozisyonunda çok önemli bir ilerleme kaydettiği anlamına geliyor. Zaten oyunda bunun ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. İşte bu sebeplerden dolayı Nezhmetdinov burada G beş sürüşünün cazibesine kapılmıyor ve şunun da farkında.
Rakibim biraz önce atını destekledi ve uzun rok atabilir. Ve benim artık rakip şaha ulaşmam çok daha zorlaşabilir. İşte Nezhmetdinov bunu görüyor ve rakip şahı merkezde yakalamak için kale alır F altı kalite fedası yapıyor. Yani bu fedayı sadece hani dostlar alışverişte görsün şeklinde değil. Çok önemli bir fonksiyonu var. Fil alır F altıdan sonra at D beş karesine yerleşti. İşte fikir buydu. D beş karesini koruyan atı değişti ve çok güçlü bir at var. E şunu diyebilirsiniz. Ne olacak ki? Bu fil bu atı alamaz mı? Eğer alırsa fil alır D beş, E alır D beş, ver atı, at kaçtığında D altı, ver veziri, ver kaleyi diyerek gelirdi. Çok kötü. İşte bu sebeplerden dolayı at D beşe vezir D sekiz yapmış Tal. E tabi fili de koruması gerekiyordu. Ve burada Nezhmetdinov vezir F iki ile bir kez daha fili istediğinde Mikhail Tal at F dört, F dikeyini kapalı tutarak savunma yapmaya çalışıyor. Ve şimdi fil alır F dört, E alır F dört. Burada Tal'in yüksek ihtimalle beklentisi vezir alır F dörttü. Fakat Nezhmetdinov yine az önce söylediğimiz durumlardan dolayı rakip şaha ulaşabilmek için artık materyali ikinci plana bırakıyor ve E beş ile çaprazı ve dikeyi açan çok güçlü bir piyon fedası yapıyor. Ver fili diyor ve E hattı açılabilir. Tal bu sebeple fil alır E beş yapmış. Kale E bir, evet E dikeyi yine açıldı. Fakat Tal F altı ile hani bu hattı kapatabilirim düşüncesiyle. Peki sizce öyle mi? Nezhmetdinov at alır F altı ile kalite fedası, piyon fedasından sonra şimdi de at fedası yapıyor. Yani fil açmaz da vezirle almak zorundasınız ve buna da vezir D dört. Ben bir şey demiyorum. Ya bu hamleye şapka çıkartılır. Ve burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu hamlenin üzerine yorum yapmıyoruz. Evet. Tabii bu kötü bir şakaydı. Şimdi fil alır D dörtten sonra fil açmazda ve koruyabilme şansınız yok. E Tal de bari şahımı tehlikeli E hattından kaçırayım demiş. Burada tabii ki hücum yapan taraf biz olduğumuz için vezirleri değişmek istemeyiz. Bu sebeple fili kaleyle alıyor. Ve Tal vezir D sekiz oynamış. Hani vezirleri değişebilirse bu mükemmel olur. Çünkü materyal önde. Fakat Nezhmetdinov fedalara devam ediyor. Kale F beş. Mükemmel. Kaleyi boşa koyuyor. Evet. Fakat kale alındığında kendisi de Tal'in köşedeki kalesini aldı ve en sonunda Tal'in şahına fedalarla birlikte ulaşmayı başardı.
Şah E yedi tek seçenek, vezir G yedi, şah E altı ve G alır F beşe Tal oyunu terk etmiş. Çünkü tek bir hamle var, şah D altı ve buna da at F yedi vezir düşerdi. Nezhmetdinov'un mükemmel bir partisi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.